Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Tavukçuluk. Evet, çok sevdiğimiz tavuklarımız var. Örneğin brahmalarımız var. Hepimizde var bunlar. Bizim kapalı alanımız 35 metrekare. Nelerimiz var? Atakslarımız var. Blue astrolop, siyah astroloplarımız var. Tintetlerimiz var. Playmutlarımız var. Kendi üretimimiz olan köy tavuklarımız var. Yerimiz 330 metrekare açık alan, gezi alanı. Karma elhamdülillah. Bakın oralarda hep. Hepsi geziyor. Babalarımız var, Brahma babalarımız. Evet, bunlar böyle. Benimle alakalı gelirler, beni didiklerler. Sevdirirler kendilerini. Şimdi arkadaşlar, biliyorum ki hepimizin başında olan bir şey. Güzel güzel tavuklarımızı besliyoruz. Ondan sonra Allah korusun her türlü hastalıkta kayıp yaşıyoruz. Bunlar sultanlarımız, brahmalarımız, playmutlarımız. Bunların önüne geçmek için 20 yıllık tecrübe. Ben daha önce de video çektim ama maalesef çok bir gelen olmadı videoya. Biz yani parasal değil bizim işimiz. Bizim işimiz, bizler yavrularımızda acı yaşadığımız için kayıp acısı. Çeşitli hastalıklarda ne tür ilaç kullanılır? Örneğin en büyük sıkıntı CR'de, gözlerde iltihaplanma, kapanma gibi durumlarda neler yapılır? Ben bunları inancınız olsun Allah için bir veteriner arkadaşa da söyledim. Abi böyle böyle ben deneme yaptım. Elhamdülillah çok güzel sonuçlar aldım. Abi dedi, biz bunu hindilerde çok yaşıyoruz dedi. Onu inşallah onlarda da uygulayalım dedi. Şimdi arkadaşlar, örneğin ileride baba brahmalarımız var subhanallah. Altın brahmamız var. Çeşitli, 3 çeşit brahmamız var. Evet, şu da brahmamız. İşte sultanlarımız, brahmalarımız vesaire. Şunu söylemek istiyorum. Yani kısmeti olan, nasibi olan yer derler ya, rızkı. Bu videoya da inşallah kısmeti olan uğrak verir, uğrar, dinler, izler. Kendi yavruları, kendi sevdiği hayvanlarını inşallah hastalıklara karşı bir tecrübe aktarabilirsek ne mutlu. Korusunlar, yazık günahtır, can taşıyorlar. Biz bunları parayla, pulla yapmak istemiyoruz ama gerçekten ve gerçekten çok güzel sonuçlar aldık. Sonuçlar aldığımız için de sizinle paylaşmayı İstedik, arzu ettik, yazıktır dedik. Hani emek veriyor herkes. Sevdiği yavrularını kaybetmez. Şimdi arkadaşlar çeşitli çeşitli hastalıklar var. Hepimizin bildiği gibi. Burada en baş belası hastalık CRD bildiğimiz balgam türü bir hastalık. Gözlerde şişme, iltihaplanma, kapanma, boğazda kak kuk gibi başlayan belirtiler ve buna müdahale edilmediği takdirde sonucu ölümle sonuçlanan durumlar. Şimdi şurada yatan bir sultanımız var. Evet, yerde yatan tavuğumuz o. Subhanallah. Zaten bir çift var bende. Bir horozu var, bir de tavuğu var elhamdülillah. Rabbim bize ve kimselere de kayıp vermesin. Bunun bir ara bayağı bir CRD hastalığı başına musallat oldu. Gözleri kapandı, iltihap içinde böyle. Dedik yani artık hayvan bayağı ilerlemiş. Sonra ben buna bir damla keşfettim. İnfilaset. Evet, bu kaynakçıların gözlerini kaynak aldığı zaman kullandığı bir damla. Bunu veteriner de onayladı. Abi dedi güzel bir tecrübe. Ben dedi bunu hindilerde çok görüyorum. Hindilerde deneyeceğim. Evet arkadaşlar, biz onu damlattık. 2 gün 3 gün sonra subhanallah cam gibi gitti elhamdülillah. CRD'de bir kullandığım antibiyotik var. Bir de artı toz var. Biraz pahalı ama Silayet diye galiba, Silayet diye göstereceğim inşallah, ondan çekimini yapacağım. Şimdi bunlarda protein, vitamin, bağışıklık sistemini güçlendirme olayına gelince Avrupa'yı bir durum keşfettim. Onu da sizlerle inşallah. Yani Avrupa'da haftada bir gün yapılan bir karışım var. Yemlerle karıştırıyorlar. Güzel yani, her türlü hastalığa karşı probiyotik, müthiş bir probiyotik. Elhamdülillah. Yurt dışı da gezdik. Asya bölgesi, Afrika bölgesi vesaire. Oralara da gittik elhamdülillah. Yani araştırdık hep böyle. Oralara biz yardım götürdük. Su kuyuları falan, uluslararası bir dernekle alakalı. Şimdi şunu söyleyeceğim. Yavrularınız ölmesin. Bebekleriniz ölmesin. Kıymetlidir bunlar. Can taşıyorlar. Yazıktır, günahtır. İnsan nasılsa bunlar da can taşıyor. Kıymetlimiz, emek veriyoruz, zaman harcıyoruz. Ve sonuçta yani Rabbimiz güzel güzel yaratmış. Seviyoruz hayvanlarımızı inşallah. Evet, bunlar ölmesin. Bebeklerimiz ölmesin. Bebeklerimiz ölmesin. Bizim bu platformda inşallah benim platformumda bu bir slogan olsun. Yani bebeklerimiz, yavrularımız ölmesin. Evet. İnşallah daha önce de ben çektim ama çok bir gelen giden, araştıran, soruşturan pek olmadı. Ama bence kaybederler, kaybeder, gelemeyen kaybeder. Kısmeti yokmuş deriz yani. Besleme ile alakalı özellikle neler yapılabilir? Şu günümüzde mesela bugünkü günlerde müthiş bir yem pahalılığı, müthiş bir maliyet var. Bu maliyetleri hem sağlıklı yönden düşürme, bir de bak ne diyorum, hem sağlıklı yönden düşürebilme, arpa hasılı gibi nasıl yapılır, ne yapıyorsunuz? Yani bunları serip de sulayan falan vesaire var ama ben kovalarda yapıyorum. Dönüşümlü yetiştiriyorum şükürler olsun. Yemime çok faydası var. Hayvanların ot ihtiyacı, protein, köklendiği zaman protein ihtiyacı. Bunlar elhamdülillah onlarla karşılıyorum. Yani şükürler olsun Rabbime. Rabbim nazarlardan saklasın. Bizim güzellerimizi de inşallah, sizinkileri de. Elhamdülillah tüyleri müyleri kaymak gibi şükürler olsun. Genellikle o dediğim Avrupa'yı, yani haftada bir gün yem olayında, karışım olayında müthiş bir inşallah fark göreceksiniz. Müthiş bir fayda göreceksiniz. İnşallah sizlerle olmaya devam edeceğiz. Sizler, biz buradayız inşallah. Sizler de kısmet olup gelip uğrak verip de bilgi alıp uygularsanız inşallah bebekleriniz zarar görmez. Tüm hastalıklar, besleme, bakım, işte tüm gerekli olan her şey inşallah bu kanalda ben tek tek çekimini yapacağım. Sizlere de bekliyorum. Ben kimsenin gidip kümesini şunu bunu gezmiyorum. Ben kendi tecrübelerimle alakalı yapıyorum. Yumurta alımı da yapıyorum elhamdülillah. Yani maliyet olsun, hastalık olsun, bu gibi şeylerde bizi takip etmenizi ve gelip buradan inşallah bilgi almanızı ümit ediyoruz, istiyoruz. Yani yaparsanız da pişman olmazsınız. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Rabbim inşallah bereketli bir Besi nasip etsin, bereketli, hastalıksız, kayıpsız bir inşallah ömür nasip etsin bu yavrularımıza. Bilmiyorum, benim yanımda çok kıymetli, emek veriyorum ben. Şükürler olsun. Yani hastalandığı, kaybolduğu zaman matem oluyor zaten bildiğiniz üzere. Evet. Allah'a emanet ediyorum sizlere inşallah. Bir dahaki çekimlerde tek tek inşallah bunların tüm bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.